Bunu da kaldıralım. Telefonu sessize alalım.
Ben almayacağım sesi çünkü bana yazan kimse yok.
Aga! <laughs> Selamlar arkadaşlar, yepyeni Forza Horizon 5 videosuyla daha beraberiz. Bugün sonunda online düzeldi ve Mamiş'le birlikte yan yana geldik gördüğünüz üzere. Mamiş hoş geldin.
Ciao.
Kıçça Mamiş burada garip çakma bir McQueen yapmış. Dodge'a yapmış. Normalde Corvette yapması gerekiyordu.
Hayır.
Ama
Ya sana ne?
Mamiş tabi bunları bilmez.
McQueen yaşlandı.
Mamiş tabi bunları...
McQueen yaşlandı. Yeni model bu.
Sonra Corvette'ten Dodge'a mı geçti? <laughs>
Evet, yaşlandım, model değiştirdi. Emekli oldu.
Vurdurdun mu? <laughs>
Hayır. A, Mervan.
Vurdurmuş Mamiş.
Supra!
Plakasını Supra yapmış. Bakın göstereyim. Gösteremiyorum.
<chuckles>
Azıcık öne gel lan. Supra yapmış gördüğünüz üzere.
Supra! 4A'yla.
<laughs> Arkadaşlar daha fazla Forza için like atmayı unutmayın. Sonunda online kapışmalara başladık. Çok fazla arabamız yok tabii ki de oyunun hala başında olduğumuz için. Mamiş için geçerli değil bu, 34 seviye olmuş şerefsiz. Benden çok oynamış.
Evet.
Ben anlamadım ki bu nasıl iş.
Evet arkadaşlar, 31 like gelirse yeni Forza videosu gelecek.
Aynen, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi Mamiş neyle başlayalım? Burada güzel bir köprüdeyiz. İki tane tünelimiz var. Kısa drag yarışları yapacağız. İlerleyen bölümlerde Baturay da gelecek, merak etmeyin. Hepsini tek tek yapacağız. Şimdi ben de araba galerime girdim. Ne seviyeyle yapalım, ne yapalım?
Ne istersin? Bende çok fazla S2 var kanka. Niye fazla bir sürü S2'm var bilmiyorum.
Öncelikle şey soracağım. Kaç tane araban var?
55.
Çüş. Benim eski mi?
Ama çoğu S2. Ve stok da var bayağı.
Eski mi? S2 mi?
A da var. S2.
S2. Ha, eski değil yani.
Evet. Yok. Eski de var ama.
Ha, eski değil yani.
Bir sürü.
Neyse tamam. Kaç bu?
Efsanevi oğlum bu.
Sayısı kaç? Rakamı kaç?
<chuckles> G.
G ne oğlum? G diye bir şey mi var lan?
Gel G ile yarışalım tiniyorsa hadi.
G mi var oğlum? Ben hayatımda ilk kez G duyuyorum. Aa, varmış lan G.
Gay misin Mervan?
Gerçekten G varmış.
Ne? Ehe, tamam aynen. Gay misin?
Sen ya hayır mal.
G yani G. G arabayla yarışalım anlamında sordum kanka.
Cinsiyetçi şakalar yapma göt. <laughs>
<chuckles>
Ama Mami benim G'nin bir tanesinin skoru 100, diğeri de 443, seninki kaç?
366. Al 400.
443 alayım mı? 1971 model bir arabam varmış.
Al kanka, bu 1953, benimki daha eski.
Arkadaşlar debriyajlı düz vitesle yarışıyoruz her zaman olduğu gibi. Çünkü biz gerçek Forza oyuncularıyız.
Ne Mervan gizli gizli otomatiğe alıyor bazen.
Ya yalan söyleme be. Benim direksiyon kameram var, ben yalan söylemiyorum.
<chuckles>
Lan senin araban daha güzel. <laughs> Sü.
İnşallah. <chuckles>
Sü. Arkadaşlar Mami'nin arabası çok büyük. Ben niye bu kadar küçüğüm?
<laughs>
Ben niye bu kadar küçük kaldım? Hangisi anormal?
Peki taksi mi bu ne?
Bu ne oğlum? <laughs>
Eski model bir taksi gibi. Seninki daha hızlıdır bence.
Bir şey soracağım.
İşte ya daha küçük ya.
Seninki modifiyeli mi?
Yok be. Modifiyeli olsa G mi olur kanka?
Ne bileyim oğlum, G diye klasman ilk kez duyuyorum ben.
Yani G, gay değil G. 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 G, gay değil G.
Ben burada debriyaja basılı tutarken sonra gaza basınca arabam geri kayıyor ama.
Gel ikimiz de kayalım, bir şey olmaz. İkimizin de el freni yok zaten.
Ama el frenine basılı tutabiliyorum. Unutmuşum onu. Tamam o zaman gel bunlarla bir kapışalım. Hazır mısın? 3.
Üçüncüde kalkıyoruz değil mi?
Lan Mami kayboldun lan.
Nereye gittin lan? Nereye gittin?
Lan Mami lan.
Mervan!
Mami!
Mervan! Geri gel!
Lan nereye gittin?
<chuckles> Ben buradayım.
<laughs> Ya lan oğlum.
Sen de kayboldun.
Oğlum nereye gittin lan?
Mervan geri gel.
Ya nasıl böyle oğlum?
Gözümün önünde kay gitti çocuk.
Evet, bir anda kayboldun. Niye kayboldun? Aa geldi geldi, geri geldin Mami.
<laughs>
Mami geri geldin. Üçüncü kornada kalkıyoruz. Bakayım eşit seviyede miyiz? Neyse tamam hadi. Hazır mısın?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Mami istop ettirdi arkadaşlar. Mami istop ettirdi.
Kanka seviye araba çok daha garip kalkıyormuş.
Mami. <laughs>
<laughs> Lan geri gel. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Mami istop ettirdi.
Oğlum sen de durdun ama biraz.
Yani daha çok gaz vermek gerekiyormuş Mami, haberin olsun.
Peki daha da güçlü seninkinden. Gaz değil, gaz verdim. Debriyajdan daha az, daha şey yapmak gerekiyormuş.
Daha yavaş kaldırman gerekiyor yani.
Evet, çünkü diğer arabalar böyle değildi. İlk defa G seviye.
Yarım debriyaj daha fazla yapman lazım. <laughs>
Kanka yemin ederim kalkmıyor bu araba.
Bay bay Mami.
Kanka gitmiyor.
Ben <laughs>
Yok. Yemin ederim gitmiyor.
Mami yarım debriyaj, yarım debriyaj. Ben mi öğreteyim sana arabayı?
Vallahi yarım debriyaj kalkıyor. Sen de bu araba keşke olsa.
<laughs> Ben bu arabayı, ben bu oyunda 2-0 önde olduğumu sayarım şimdi kardeş.
Keşke olsa bu arada. Hadi 1-0 olsun yani lütfen. İlki hataydı. İkincisi artık, ikincisi affedilmez.
<laughs> İlkinde ya ilkinde de istop ettirdin oğlum, nasıl affedesin yani?
İlki affedilir, ikincisi affedilmez. Bu sefer istop etmedi. Bu araba 3 vitesi yok. Bu araba 2 vites.
<laughs>
Bu araba 2 vites, ben 140 ile 150 ile gidiyorum.
Benim arabam <coughs>
Araba kalksana yazar.
Benim arabam da 4 vites ama 190'la gidiyor.
Oy, 2 vites hızlanıyor ya, 170 oldu neredeyse.
Oo. Ben bitirdim galiba.
Tamam burası 160, 167.
Bir dakika, biz
Ben 10 dakika oradayım kanka, dur geliyorum.
ikinci tünelden sonra bitiriyorduk değil mi arkadaşlar? Yolun böyle iki tane viraj ekledik. Bu ikinci tünelin sonunda yarış bitiyor demek oluyor. Ve şu an ben bitirdim.
Benim 5 dakikam kaldı kanka, yoldayım.
Geleceksin, geleceksin, merak etme.
167 ile geliyorum kanka, tın tın.
Mami bariyeri kıracak gücüm yoktu, arabayla takılı kaldım. <laughs>
<chuckles> Tam normal bir arabayla yarışalım.
Çok komikti ya. Ya Mami nasıl istop ettirdin oğlum? Oyunda istop...
İstop etmedi, istop etmedi.
<laughs> Çünkü oyunda istop etmek diye bir şey yok.
Evet. Bak şimdi, bak şimdi, dur, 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 dur. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Tamam, ne alacaksın bana da söyle.
Hayır dur, dur bak izle, izle, izle. Beni izle.
Ha dur bakayım. Dur bekle. Bekle, geri geleceğim. Heh, kaldır bakayım.
Bak duruyor, bak duruyor.
Hayır bir dakika, dur bir kalk.
Araba duruyor bir yerden sonra.
3, 2, 1 kalk.
Bak bir yerden sonra fren sesi var, gördün mü?
<laughs>
Ve ayağımı debriyajdan yarım çekiyorum.
Tamam işte daha çok yarım debriyaj, daha çok dip gaz ver. John Wick'in Mustang'ini aldım.
Yine benimkinden daha güçlü araba alıyor ya.
Ay şey.
Sonra kazandım diye ağlıyor.
Ya Allah Allah. Oğlum 69 model Mustang'ime de artık laf söyleme ya.
Bende Dodge var.
Ay Amerikan kaslarının kapışması. Kendini ön çizgiye hizala.
Ya bak bu araba kalkıyor işte kanka ya.
Heh.
Aa, bu araba ne güzel kalkıyor.
Tamam lan göreceğiz lan, gel lan buraya. Ön çizgiye
Yine ne kadar iyi kalkarız bilmiyorum, en azından stop etmiyor kanka.
hizala kendini çizgiye kardeş. Bir seslerini dinleyelim önce. Senin arabanın sesi benimkinden daha fazla geliyor lan.
E işte kardeşim bizim arabamız böyle olur.
Nasıl saçmalık lan, yanımdaki arabanın sesini daha çok duyuyorum.
Takıyoruz ki Keko. Benimki Keko egzozu kanka.
Gene bunundaki kolaylaştırmış. Hazır mısın o zaman?
Go.
Lan el frenini bırakmayı unuttum.
Lan araba dur. Heh.
Lan
Ağlama kanka bana. Ne bu araba ne kadar gider acaba?
kaç vites lan acaba benim arabam?
Ben de bilmiyorum, 4'teyim ben şu an.
Oha! Ben 3'e yeni attım.
Ben 5 yok!
Hayır!
5 yok!
Kaçta gidiyorsun?
190.
Oha!
Aa!
<laughs> Kaza yap, kaza yap.
Hayır hayır hayır.
Bas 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 bas. Hadi John Wick'in Mustang'isin lan sen.
Hadi be.
Kendine gel lan.
Hadi be Berk Muhammed'in Dodge'u.
Berk Muhammed'in dışı John Wick'in Mustang'i.
<laughs>
Hayır.
Bu benim 230 bitti.
220.
220, 227. 228 max benim.
223. Lan 5 yokmuş ha.
Hayır hayır git. Aa işte bu. Bende de 5 yok.
Ya. Hayır 230.
Evet.
Hayır bitti ya.
Evet, olsun, olsun Mervan. Olsun Mervan.
Of ya. John Wick'in Mustang'i ama el freni neyse sen gene de öne geçecektin muhtemelen.
Benim arabanın
Senin araban daha çabuk hızlandı.
bir tık daha hızlı, bir tık daha iyi kalkış yaptım zaten kardeşim.
Ya el freni bırakmayı unuttum arkadaşlar. El freniyle kalkış yapmaya alışık değilim. Ne yapayım ya?
Ben de bu arada. Ben de hep böyle şey yapacağım diye korkuyorum.
C'yi de geçtik. Sıra B'de. 648. Senin kaç?
700.
Hayırlısı artık. Tek seçeneğim var çünkü arabada.
Tamam baktık çok çok şey oluyor. Daha başka araba alacağım.
Bu Mustang'e benziyor. Aa Mustang'miş zaten bu. Selamünaleyküm.
Benimki de Z4. Öyle dünyanın en hızlı arabası değil. Merak etme. Ama ben dünyanın en iyi şoförü olabilirim. O ayrı bir konu.
Aynen. Tamam.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Sü. Hazır mısın Mamiş?
Şimdi benim arabam küçük kaldı.
<laughs>
Hazırım. Merviş.
Hadi bakalım.
Allahu Ekber.
Allah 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 bas.
Lan benim arabam göt atıyor, hala göt atıyor. Benim çekiş kontrolüm kapalı.
Eyvah.
Gel lan buraya. Selamun aleyküm.
Hadi lan lan lan. O ne?
Selamun aleyküm.
O ne oğlum?
Allah'ım. Anneannem gibi vites atıyorsun babiş.
Aha makas vakti, makas vakti.
Hey! Gerçek şoförlük yetenekleri burada sergilenecek ulan.
Oğlum araba bu kadar gidiyor, ne yapayım?
İşte bu 230.
Oha! Ben daha yeni 230 oldum.
240. 250. Mustang o Amerikan kasa her zaman kazanır. Bunu unutma.
Amerikan gücü ya. Amerika'nın oyunları bunlar hep ya. Amerika her zaman kazanıyor ya.
Birinci virajda sağ salim geçtik kardeş. Bizde böyle.
Daha bitmedi, daha bitmedi, daha bitmedi.
260.
Daha bitmedi.
Hop GG kardeş.
200, ben de 260'ım. Kaza yap, kaza.
GG. Easy peasy.
Of ya.
Easy peasy mamiş.
Demek ki Amerika şey daha iyi.
Amerikan arabaları Alman arabalarını her zaman yener diyormuşum ama ben Almancıyım.
Alman'dan.
O zaman sıra geldi A'ya.
Demek ki her zaman güç önemli değilmiş seviye olarak.
Sıra geldi A'ya mamiş.
A.
A'da şimdi seçeneklerim var galiba. Evet varmış.
Bir tane böyle yarışalım ama olmazsa bu Clio'yu değiştireceğim.
Ya bir de polis. Ya sen Fransız polisi misin? <laughs>
<laughs> Bunu da deneyelim.
Gel gel.
Olmazsa arabayı değiştireceğim yine A seviyesinde. Çünkü bunu büyük ihtimalle kazanacaksın ama belli olmaz.
İnanılmazsın ya.
Clio'nun gücü az döküyor bu araba.
<laughs> Ve 4 kapı.
Bir de polis arabası yaptım. Aynen yakalarlar.
Oğlum sen muhtemelen çok hızlı kalkacaksın zaten.
Yakalayabilirim diye.
Modifiye etmişsin bunu.
<laughs> Evet işte o yüzden. Ama ne kadar hızlı bilmiyorum.
Tamam.
Hazırım.
Tamam.
Go!
Oo!
4. vitesteyim bile ben şimdiden.
Şüş.
5 oldum.
Oğlum senin araban tabii 1 ton. Benimki 2 ton.
Ağlamayacaksın Mervan T. Polis arabasıyız biz.
Sen bekle oğlum. Belki top speed yakalarım.
Yasaya saygılı ol lan.
Yasaya saygılı mı ol? Lan makasa girdin göt.
<laughs>
Makas atıyorsun lan çakma polis. Aa!
Şu an lan şu an yasanın peşinde yasayı kovalıyorum, o yüzden makas atıyorum.
Vites kaçırdım yanlışlıkla.
Hakkım var. Yaktım fren şeyleri.
Selamun aleyküm.
Lan!
Oy! Yasa adam olsun oğlum. <laughs> Kaza mı yaptın?
Oha! Keşke görseydin ne olduğunu.
Ne oldu? Parçaları gördüm sadece.
Öteki şeritten önüme araba atladı.
<laughs>
NPC araba atladı. Oha!
Arkadaşlar dünyanın en iyi şoförü de olsanız sadece Mervan T ile yarışmadığınız için dünyanın en iyi şoförsünüzdür.
Zaten hızdan geçiyordun ama çok komik bir şey oldu. Keşke görseydin ya.
Ya ben o sırada tam kameraya bakarak bir şey söylüyordum. Sen bağırdın ve bir baktım ekranımda parçalar var. <laughs>
Evet, arkada şey saldırdı bana bir tane. Karşı yoldan bir araba önüme geldi, tamamen durdum. Ama yetişemezdim büyük ihtimal. Kaçlı gidiyordun sen?
Galiba 260 falan gidiyordum. Ay güzelmiş Mercedes lan. Son kasa bir de. Merso tokatlar gibi hissettiriyor ama.
<laughs>
Hadi bakalım.
Oo!
Hadi.
Oo!
Siri çekil.
Mami!
Ekranımın önünden çekil.
Mami otomatikte mi oynuyorsun lan gene?
Ben hiçbir şey göremiyorum şu an.
<laughs>
Lan yalancıya bak.
Arkadaşlar Mami Forza Horizon 4'te otomatikte oynuyordu sürekli.
Yine yine diyor bir de.
<laughs>
Aha aynen. Gördüm en büyük yalancı Mervan T. Kaybedince nasıl ağlıyor, hemen suçlamaya çalışıyor.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Eski videoları izleyenler hatırlıyor değil mi? Yorumlara yazsınlar lan. 270'te geliyorum.
Aa, bu araba çok hızlı. Bu araba çok hızlı.
Kaçla gidiyorsun?
Kaza yaptım.
280'le gidiyorum. Aa dönmüyor.
Yani aa! <gasps>
Aa kaza yaptı. Oh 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 oh.
Toparladım. Toparladım, toparladım.
Oh oh geliyorum geliyorum. 100 metre daha uzun olsa yarış.
Aa!
Aa!
Benim araba 290'la falan gidiyordu.
Aynen böyle bir kazam vardı gerçekten.
8.
<laughs> Ama yarışmıyordum tabii. <laughs>
Niye hava atıyorsun kanka?
Ne oldu, kıskandın mı senin hiç kazan yok diye. <laughs>
<chuckles> Benim arabamı iki kere çarptılar bir kere, tamam mı? Ben arabada yoktum hem de için. Hem de arabanın içinde değildim.
Ya benim de arabama çarpmışlar geçen gün, çok üzüldüm ya. Bir baktım arabamın arkası göçmüş, daha yeni görüyorum.
<chuckles> Gördüm kanka.
<laughs> Niye Ya C3 sürüyorum, Citroen C3'üm var, neyle kıskanıyorlar?
Kıskanmışlar. <chuckles>
C3 <laughs> Allah'ım ya. En boş paket. <laughs> Ve onu da kıskanmayın artık, yeter ya.
Bari onu salın lan.
Yeter lan. Tamam yeter artık, gerçek klasmanlara geçiyoruz Mamiş.
Şimdi
S1'den giriyoruz galiba. BMW M3 GTR'la başlamak istiyorum.
ben de M4'le başlayayım.
Wow. BMW kapışması. Arkadaşlar M3 GTR mı sizce daha güzel yoksa M4 mü güzel?
Olur.
M4 tabii yeni kasa. M3 GTR 2003 model.
Yani M4 daha güzel.
Ben eski kasacıyım her zaman olduğu gibi. Ben eski arabaları daha çok seviyorum. Ay M4 de fenaymış ha.
He. Evet kardeşim. Yeni aldım.
Aynen Mamiş ben de. <laughs>
<laughs>
Ya bir de yeni aldım diye hava atıyor. Allah'ım yarabbim.
Görürsün lan. Görürsün lan. Birazdan gideceğim BMW bayisine.
Bir ses ver bakayım.
Vututu.
Of çok iyi ses lan. Ay sese bakın. Ben de.
Lan seninki vız vız çıkıyor sinek gibi.
Lan sensin lan o.
<laughs>
Şimdi sana haddini bildireceğim, görüyorsun. Dur azıcık daha geri geleyim de ağlama sonra.
Hadi bakalım. Ben ağlamam kanka senin gibi.
Ya bittin lan sen. Hazır mısın lan?
<laughs> Evet. Hayır.
Selamun aleyküm.
Hayır.
Saniyede 10 tane vites değiştirdim. 7. vitesteyim şu an.
Oha oha.
8.
Ben daha 5'e yeni geçtim.
8. vitesteyim Mamiş.
O ne oğlum?
Bak daha da var, daha da var. 300'de gidiyorum.
Ben daha 290'ım.
Oo! Oh! Allah'ım mükemmel reflekslerim.
Nasıl övüyor kendini?
<laughs> Oğlum trende
Sen o kazayı yapacaksın oğlum.
370'le gidiyorum bana, iş bitti. Yarış bitti oğlum.
370 mi?
<laughs> Yarış bitti. Benim arabam burada top speed'ine ulaşıyor. <laughs> Aa. Demek ki neymiş arkadaşlar?
Oğlum
Eski kasa arabalar yeni kasa arabaları tokatlarmış. <laughs>
benim araba 330 falan yapıyordu oğlum.
Ya M3 GTR'la kimse boy ölçüşemez.
Evet. Tamam, M3 daha iyiymiş. M3 daha iyiymiş.
O zaman Golf R alıyorum.
Başka S1'im var mı benim?
S1 gene. Golf R benim biliyorsunuz kalbimde her zaman ama her zaman güzel bir yere sahip olacak bir araba.
S1.
Canım eski arabam. Tabi R değildi benimki ama olsun. İşte kendimi böyle mutlu etmek istiyorum. Dandik bir araba aynen.
884, 884 S1 bu.
Bir geliyor şimdi Ferrari ile.
Yok kanka, Lambo'yla geldim.
Al işte. Oha ama neyse, Golf R'ın ilk kez Lambo'yu tokatladığını izlemeyeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> O Lambo'dan bende de var.
Evet, oyunun bedava verdiği Lambo zaten.
Aynen.
884 modifiye etmemiştim galiba.
Muhtemelen koyacak bize ama hayırlısı artık. Allah'a emanet süreceğiz arabayı.
Bakalım, kaza da yapılabilir. Golf daha iyi zaten bu arada.
Ya aynen. <laughs> Ya Mami de yol yapıyor. Olur da kaybederse şey diyor. Golf daha iyi zaten.
<laughs>
<laughs> Ya Mami beni mi koparıyorsun? Bizi mi koparıyorsun oğlum? Hayırdır lan?
İşte kim yerse.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Mami! Mami dur, araba kalkmadı Mami! Mami dur! <laughs> Mami araba gitmedi Mami. Mami araba gitmedi. Geri gelsene, nereye gidiyorsun oğlum?
<laughs> Stop mu etti kanka?
Araba kalkmadı.
Ne oldu? Ne oldu? Arabanı stop mu etti?
Hayır.
Supra!
<laughs> Hayır. Debriyajla el freninden doğru zamanda kaldıramadım ayağımı ve elimi. Çünkü el frenini hala basılı tutuyordum, anladın mı?
Stop ettirmişsin yani arabayı.
Geri gelsene, nereye gidiyorsun?
Tam stop. Trafik magandası seni.
Ya salak mısın oğlum?
<laughs>
Ben yolda hız sınırlarına uyan bir insanım.
Ha, ben de.
Ya salak, sen zaten uymak zorundasın. Romanya'da yaşıyorsun. <laughs>
Uyuyorum dedim zaten, ne dedim?
Ben de Citroen C3 sürdüğüm için uymak zorundayım. <laughs> Aksi halde araba kaza yapmaya çok müsait olabiliyor.
<laughs>
<laughs> Hani
Kaza yapınca da çok tehlikeli bir araba gibi.
çok güvenilir bir araba değil, anlıyor musunuz? Yüksek hızda sıkıntı yaşatır adama.
Ben de geç kaldırdım bu sefer ayağımı, biliyor musun?
Gel lan buraya.
Golfe bak!
Gel lan buraya golf oğlum, bu ilk kez mi lan bu? Ananı satayım, bu ne?
Oha, bu ne?
Woo!
Oh! Ya.
Hayır hayır hayır. Ah, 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 dur dur.
Ah, sen de bir şeyler yaptın orada. <laughs>
Ah!
Peki.
Hayır! Ah! Ya arabanın kontrolünü sağlayamıyorum. Ya hayır ya.
Tamam buraya döndük sağ salim.
Ya golf niye bu kadar kötü ama hep trafik yüzünden makasa girdim diye ya.
Ben de makasa girdim kardeşim.
Bir daha bu arabalarla bir daha yarış istiyorum ben.
Tamam. Ya buradan bu taraftan.
O trafiğin kurbanı oldum. Benim arabam çok aerodinamik değil arkadaşlar. Sıyrılamadım oradan. Kontrolümü sağlayamadım.
<chuckles>
<laughs>
Sen golfe alışıksın kanka ama.
Aynen. Gerçek hayatta çok sürdüm golf alı.
<chuckles>
Lan ikinci vites atmayı unuttum arabayı.
Oğlum bu ne, golf daha hızlı gidiyor.
Kardeş çünkü ben sürüyorum. Ey!
Golfe bak.
Hadi lan gir lan. Bu sefer kaza yapmak yok oğlum.
Var var.
Ya çekilin trafikten. Hadi 8. vites.
Lan ben alttayım.
9. vites.
Kaçla gidiyorsun?
320.
315.
Bas 9. vites. 10. vites.
Ben niye oğlum o nasıl, sen ne arabalar kullanıyorsun? Hepsi 15. Hızlı ve öfkeliden çıkmış arabalar mı kullanıyorsun sen?
<laughs> Sürekli vites değiştiriyorum gerçekten.
<chuckles> Dur bir tane Supra alayım ben de.
Supra. Supra ben de istiyorum. Bu ne lan?
Selamünaleyküm kardeşim. Volkswagen Scirocco geldi.
Scirocco mu?
<chuckles> Hot Wheels'tan çıkmış arabam.
Scirocco kullanıcıları niye böyle? <laughs>
<chuckles> Ben sen seversin diye yaptım bunu ya.
Şaka şaka.
Bakalım benim araba S2 bu arada.
Bir de beni tokatlıyormuş.
Kaç?
Bakacağız.
Bakayım. S2 922 ama <chuckles> Volkswagen Scirocco. Mantıken o araba daha hızlı.
Benimki tam 900. Tam 900 benimki.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oy! Scirocco hadi!
Oy!
Hadi Scirocco!
Hayır!
4'e atamadım. 5. Scirocco!
Oo gidiyor!
Scirocco! Hot Wheels! İşte bu!
Lan geri gel!
Kaçla gidiyorsun?
290 300.
310!
Çüş. Lan benim arabamın 7.
Scirocco!
vitesi yok, top speed'de gidiyorum.
Burada kaza yapar!
<laughs> Salak ne yapıyor?
Aa, nasıl kayıyor?
<laughs> Ey, ey, her şey düzlükte belli olmaz mamiş.
Ya of ya, kaydı ya. Kaydı ya.
Ya.
Of ya.
Ya. Arkadaşlar.
Olsun olsun, Scirocco daha hızlı, ağla.
Düzlükte sesi çok çıkanın virajda koyarlar. <laughs>
Tenhadlı seni neyse.
Ey, ey, Mamiş.
<laughs>
Ne oldu lan, espri kaybettin lan ezik. <laughs>
Lan Scirocco lan altındaki araba. Kaç model? 1981'den kalma araba oğlum.
Lan seni golfle tokatladım lan.
Sus lan.
<laughs> Bayağı da espri arabam varmış benim ama çoğu...
Götün yiyorsa gel bununla yarış.
Ne o? Oha! Kaç bu, X mi?
<chuckles> Hayır. A bu.
<laughs>
Al araba al.
Bekle lan. Bekle lan, ona göre bir şeyim var galiba, bekle. 1991 model bir arabayla geliyorum. Eline vermeye. Selamünaleyküm.
O ne lan?
Gel lan buraya.
Mosmor.
Gel lan buraya. Bak yanımda ne yazıyor?
Sikkat yazıyor.
<laughs> Ne yazıyor?
Sikkat.
Lan! Küfür etmesene göt.
Silk cut işte kanka. Silk cut.
Ya arabayı hizalayamıyorum oğlum, bu ne lan?
Hazırım.
Hazır mısın? Bakalım 91 model Jaguar'ı mı Bugatti'yi yenebilecek miyiz?
Yes bro.
Aynen. <laughs>
Bakalım. Hiç belli olmaz.
Bir dakika Mamiş, dur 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 dur. Sen galiba ilk kornayı duymadın. <laughs> Sen galiba ilk kornayı duymadın.
Ha.
3 tane çaldım ama sen...
<laughs> Niye dört çaldın o zaman?
<laughs> Karıştı karıştı. Karıştı bir daha.
Eyvah!
Woo!
Eyvah!
300!
Lan arabanın daha hızlı hızlanıyor nasıl?
Ah dur, görmüyorum, önümü görmüyorum. 8. vites Mamiş!
Ben daha 8 7
430!
Ne?
440!
Bu araba 390. Oğlum bu arada imkanı yok. Nasıl oluyor?
450! <laughs> Bitti yarışmamı. <laughs>
Oha nasıl oğlum? Benim o kadar hızlı basan arabam yok bu arada. Bu arada bak yemin ederim vitesle alakası yok. Bu araba düz yolda o kadar basmıyor.
Kardeş her zaman bir sürpriz saklarım, her zaman.
Bu arabanın top speed'i 430 falan yani.
<laughs>
O da kaç bayağı uzun süre sonra basıyor o kadar.
Benimki de 450 falan galiba.
Sen de özel arabalar yapmışsın oğlum.
Bir tane ara sadece.
Oğlum.
450 kardeş. Ne oldu lan? Bana özel araba mı sakladığını düşünüyordun lan? He, ne oldu? Şok mu oldun?
Yo. Ama o araba harbi özel bir şeymiş.
He Mamiş.
O ne? Ha bak geçen bu arabayı çıkardım.
Aldın mı aklını Mamiş?
Çarktan. 2.8 milyon bu araba. Bunu çıkardım.
Dur bakayım.
Modifiyesiz ama. Ama çok garip kullanması. Hayatımda öyle spin atan bir araba görmedim.
Ford Ranger değil mi lan o? Dodge mu? Ford.
Yok yok, Koenigsegg.
Ha pardon, arkamdaki şey NPC arabaymış, sen zannediyordum.
Lan beni NPC'lerle karıştırma bir daha bana.
<laughs> Ben de diyorum bunu niye bana anlatıyor?
Yok, arabalarımız benziyor.
Koenigsegg'e bak. Tamam gel bunlarla kapışalım.
Bu araba stok. Ama çok spin atıyor.
Niye? Çok mu güçlü?
Bilmiyorum ki. Çok garip bir araba.
Sen çekiş kontrolünü açık mı oynuyorsun?
Evet.
Ben kapalı oynuyorum kardeş. Bizimki Black Traction.
Ben de.
Blacktion yani. Anladın mı? Traction yok bizde.
Bunun hızlanması ve kalkışı kötü. 7 ve 7.5. Ama hızı 10. Bilmiyorum, bakalım deneyelim.
Allah Allah. Görelim. Lan NPC gerizekalısı aramıza girdi.
Şey, biraz da ileride başlayalım ya.
Ya çok trafik var, bu ne?
Mami bitişte görüşürüz.
<laughs> Bu araba kalkış çok kötü ya.
<laughs> Arkadaşlar. Bayağı uçuyorum bu arada ben.
Belki hızlı yetişebileceğim de o araba da çok hızlı ya.
Ben bayağı uçuyorum.
Kaçla gidiyorsun?
420, 430.
Oha, bu araba da çok hızlı zannettim. 400'le gidiyorum dedim. Sen 430'la gidiyorsun.
440. Virajı 440'la dönebiliyorum bu arada.
Oha, yol tutuşu da iyi. Ben de buraya 390.
Evet, tık etmiyor.
O araba iyiymiş.
Hiç.
O araba iyiymiş.
Kardeş bu araba özel araba. Bunu ellerimle buldum. Gene özel arabalarımdan bir tanesini alacağım sana karşı. Nissan Skyline GT-R'la seninle yarışmak istiyorum. S1 klasmanı 900 skor.
Bende de GTR var. Ama benimki S2 galiba.
Kaç puan?
951.
Oo! Yeni kasa GTR mı?
Evet.
Tamam. Eski vs yeni olsun. Gel bakalım.
Hayır hayır, daha yüksek arabayla kaybetmek istemiyorum. Dur.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah. Eyvallah Mamiş. Egomu tatmin ettin.
Daha düşük bir araba alayım ki kaybedersem ağlayabileyim.
<laughs> Ya hayır oğlum, yenersin, o kadar da değil ya.
Anladın mı? Of ya.
O kadar da değil oğlum ya, Allah Allah.
Tamam.
Gel yeni kasa GTR'la eski kasa GTR'ı kapıştırmış olalım. Oo! Hadi yetişiriz lan belki.
Bas gaza GTR!
Bas.
Baturay bas gaza!
Aynen öyle. Aa, dönemiyorum Mami. Aa!
Baturay bas!
Kaza yaptım.
<laughs> İnşallah yetişirsin.
Ya göt ne gülüyor? İnşallah. <laughs>
<laughs>
350 360.
Bu gülüşten kurtulamıyorum Mervan.
Kaçta gidiyorsun?
390 bitti.
Şüş. Yok yetişemezmişim zaten. Düzlükte her türlü koyardım.
Evet, yeni nesil GTR daha iyiymiş.
Ama ilk kalkış yakındı yani. Ama kardeş ben bunu eski yapsam alırım aklını yani.
Hayır ya sus, aynı seviye ikisi de.
<laughs>
Bak şimdi sen kaybettikçe sen diyebiliyorsun onun seviyesi daha yüksek diye. Bak yine alan bana oldu.
Gel lan buraya. Bir araba aldım ama çekiş kontrolü olmadan nasıl süreceğim bilmiyorum. Eski aldım.
Ben de onu alayım mı?
Aynısından mı?
He.
Tamam sen de çekiş kontrolü çık, ben de kapalı. İkimiz de manuel oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Neydi, McLaren mıydı? Evet.
McLaren aynen. Zor bir yarış olacak benim için, bakalım. Bu da son yarışımız olsun.
Okay.
Hazır mısın?
Yes.
Aa!
<laughs> Nasıl götü atıyor?
Ah! Ah! Hadi! Kontrol etmesi çok zordu. Yarım gaz verebildim.
Ben ters şeritten, sen düz şeritten, hadi bakalım yan yanayız şu an.
Hadi! Öndeyim galiba.
Hayır, bir tık öndesin, bir tık öndesin. Bir tık. Ben hala karşıma bir araba gelmedi ters şeritten, mutluyum.
Hadi kaçta gidiyorsun? Hadi.
Şimdi geldi, kaza yapmadık. Ya yok.
Hop!
Top speed'i 340'mış lan bunun. Easy peasy mamiş.
Yok bu kadar.
Easy peasy mamiş.
Ah.
Hadi bakalım. Kaza da yaptı. <laughs> Kaza.
Hayır sana çarpmaya çalıştım kaydım. Dondurma gibisin Mervan.
<laughs> Arkadaşlar bugünün galibi biziz ulan. Ama
Hayır bu videonun galibi yok Mervan. Bu videonun galibi arkadaşlık.
<laughs>
<laughs> Dostluk. Yoksa eğer bu videonun galibi olursa polise şikayet ederim. Çok hızlı araba sürdün diye.
kaybettim diyemeyen de böyle diyor galiba arkadaşlar.
Hayır. Bu videonun galibi arkadaşlıktır arkadaşlar değil mi?
<laughs> Arkadaşlar o zaman videomu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abone değilseniz abone olup sosyal medya hesaplarımı takip edip video like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Hepinizi öpüyorum. Mamiş'in kanalında da yüksek ihtimalle video çekeceğiz. Mamiş'in kanalına da bakarsanız. Görüşmek üzere.
Evet teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye.
Bye.